Yukarıya asabiliyor musun böyle? Zeki. Taşı asabiliyor musun? Oradan belli olmayabilir.
5 sene oldu işte. Şampiyon geldi. Ama bayağı değişmiş.
Alkışlayalım dedim.
Ecmel, birkaç kelime söyle. Değerli Ömer Sarıalioğlu, bütün markalar sende mevcuttur. İşte senin eserin burada. İstanbulspor'un burada. Türkiye'nin en büyük takımı burada. Senin huzurunda. Bu takım sana bir kupa getirdi.
القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وما علينا رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبل لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Şu andaki bütün sezonun yorgunluğu şu anda bitti bizim için. Bizim için maneviyat çok önde bir şey. Bunu becerebildiğimiz için sporcularımıza, teknik heyetimize, bütün arkadaşların hepsine teşekkür ediyoruz. Bizim için en büyük mutluluk bu. Bu kupayı buraya getirmek. Bundan sonra en iyi şekilde olmaya devam edeceğiz.
رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا.
2015 yılında vefat etti amcam. 2015 yılından sonra işte bugüne kadar 3. Lig, 2. Lig ve 1. Lig'de şampiyon olduk. Bundan sonra da Süper Lig'de en iyi yerlerde olmak için mücadele edeceğiz. En iyisini becermeye gayret edeceğiz. Ne kadar ne yapabiliriz bakacağız.
Valla biz Trabzon Ofluyuz işte, buraya geldik, memleketimiz. Zaten biz çocukluğumuzdan beri hep Trabzonspor'la büyüdük. Trabzonspor taraftarıyız. Trabzonspor'un bütün şampiyonluklarını yaşadık. Yani Trabzon bizim olmazsa olmazımız. Ama İstanbulspor'un sahibiyiz. Onu da en iyi yerlere taşımak için gayret edeceğiz.
من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني.
Ya, aslında dediğiniz gibi çok zorlu bir süreçti bizim için. İlk ikiden çıkmaktansa playoff'tan çıkmak bizim daha zor PTT 1. Lig'de. Biz bunu başardık, zoru başardık. Bir söz vermiştik şampiyon olursak ertesi gün veya 2 gün sonra direkt başkanımızı, rahmetli başkanımızı ziyaret etmeye. Ben de futbolcular olarak en eski oyunculardan tanıyan bir tek ben kaldım. <clears throat> Onun da çok şükür yanına geldik. Sözümüzü tuttuk. Bunun rahatlığıyla, mutluluğuyla yaşıyoruz. Üçüncü lig şampiyonluğu gördüm. Altyapısına yetiştim. İkinci lig şampiyonluğu gördüm. PTT birinci şampiyonluğu gördüm. Söz verdiğimiz gibi yerine getirdik çok şükür. Ona armağan olsun. Allah rahmet eylesin tekrardan. Hayatta da rahat uyusun inşallah.
Biraz finansiye bas.